Var. Irak'ta atom var. Bunlar dünyayı tehdit ediyor. Ne yapmamız gerekiyordu? Birleşik Devletler'le el birliğinde bulunup İran'daki milyonlarca Müslümanı katletmemiz gerekiyordu. Binlerce kadını perişan etmemiz gerekiyordu. Bunu milyonlar diyorlar da ben binlerce diyorum. Bu görevi yaptık mı, yapmadık mı? Bütün durağanlar kendine bunu soracak. Bütün durağında yaşayan insanlar biz Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti olarak bu görevi yaptık mı, yapmadık mı diye kendilerine bunu soracaklar. Biz yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülke miyiz? Yahudi olan bir ülke miyiz? Hristiyan olan bir ülke miyiz? Durağan'daki insanlar bunu kendilerine soracaklar. Bunu bugün sormazsak yarın çok geç olacak. Geçtik Libya'ya. Durağan'daki insanlar bunu da kendilerine soracaklar. O günlerde bir böyle bir böyle konuşmaları da kendilerine soracaklar. Eğer bunları sormazsak yarın Durağan'da sıkıntıya girecek. Bugün geldik Suriye'ye. Durağan'daki insanlarımız bugünkü koşulları benden çok çok daha iyi biliyorlar. Konuyu uzatmadan iç politikaya geçiyorum. Dış politikayı çok net çizdim. on üç milyon yoksulun olduğu bir ülkede, üç milyonda işsizin olduğu bir ülkede gelecekle, geleceğe umutla bakamıyoruz. Bu iktidarın geleceğine umutla bakamıyoruz. Umutla bakıyoruz diyen insan varsa ben Abdullah Batur olarak artık şüphe etmeye başladım. Umutla bakamıyoruz. İşte iç politika. Bitti. Başka lafa gerek yok. Anlaşılır, net. Ekonomi. iki bin on birde saygıdeğer duranlar, çok önemli bir şey anlatmaya çalışıyorum. iki bin on birde yüz otuz altı milyar dolar ihracat yaptığını söyleyen yürütme, yani hükümet ne dedi? yüz otuz altı milyar dolar ihracat yaptım dedi. Türkiye'yi saygın ülke yaptım dedi. İlk on altı, ilk on dört yaptım dedi. iki yüz kırk milyar dolar ithalat yaptığını anlatmadı. He. Şimdi akıllı olacağız. Bizim odada şöyle bir karikatür vardır. Saygıdeğer Durağanlılar. Bizim odada şöyle bir karikatür vardır. Bundan ne anlıyorsak lütfen onu anlayın. Her grup odasında böyle bir karikatür olamaz.
Şimdi ben size çok net, çok anlaşılır konuları anlatmaya çalışıyorum. iki yüz kırk milyar dolar ithalat yapan hükümet yüz otuz altı milyar dolar ihracatıyla övünürken aradaki açığın yüz dört milyar dolar olduğunu toplumdan gizliyor. yüz dört milyar dolar açığımız var. Peki bu sahte cennetin devam etmesi için dışarıdan bir de sıcak paranın girişlerini düşünürsek, sıcak para hepimizin bildiği gibi ne demek? Borç demek. Ne demek? Faiz demek. Bu parayı yollayanlar üstünü üstelik bir de hükümete sen şunu yap, sen şunu yap, sen şunu yap diye talimatları verdikçe Türkiye nereye geldi? Şimdi kısaca onu da anlatıyoruz. iki bin iki yılında yüz otuz milyar dolar olan dış borç iki bin on iki Nisan ayında üç yüz yedi milyar dolar. Mustafa Bey çekiyor. Ben de Sinop'ta yaşıyorum. Her an Durağan'dayım, her an Ayancık'tayım, her an Boyabat'tayım, her an Gerze'deyim. Beni yakalayacak beyefendi, siz bu rakamları yanlış verdi. Yani bu beyefendiler iktidara gelene kadar Türkiye'nin dış borcu yüz otuz milyar dolar. Peki bugün üç yüz yedi milyar dolar. Bu anlaşılmak zorunda. Çok net. Çok net. Türkiye uçmuş, gitmiş, bitmiş. Para yok, ekonomi yok, ülke çok sıkıntılı. Çok net. iki bin iki yılında doksan iki milyar dolar olan iç borç iki bin on yılı sonu üç yüz altı milyar. Allah Allah. Dışarıda bir dünya borç, içeride bir dünya borç. Biz bunları iktidar olarak böyle mi almışız? Yok. Niye böyle yapmışız? Başarısızız. Ama biz hala bu iktidara oy vermek için çırpınıyoruz. Burada bir sıkıntı var. Bu ülkenin tarımı bitti. Bu ülkenin sanayisi bitti. Bu ülkenin ticareti de bitti. Yani bu ülkede üretim yok. Pırasa İtalya'dan geliyor. Gelişmiş ülkelerde, gelişmeye çalışan ülkelerde elinde bulunan, üretilen tarım ürünlerinin dışarıdan alınması mümkün değildir. Bu ülkeye pirinç uzak doğudan, bu ülkeye pirinç uzak batıdan giriyor. Bunu ben anlayamıyorum. Anlayabilen varsa lütfen bana bunları izah etsin.
Şimdi bizim partimiz şunu söyler. Ulu Önder Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal Bulgaristan'da ateşelik görevinde bir lokantaya girer. Yemek yer. Lokantaya o arada bir köylü de girer. Köylüye lokantacı der ki sen pis kokuyorsun. Üstün başında döküntülü, dışarı çık der. Atatürk yan masada yemek yiyor. Bu gerçek bir tarihi olaydır arkadaşlar. Çıkmaz köylü ve der ki lokantacıya, sen benim ürettiklerimle insanları besliyorsun, sen benim ürettiklerimi satarak zengin oluyorsun, bir de bana dışarı çık diyorsun der. Çıkmaz. O günkü polis kuvvetleri çağrılır ve köylü dışarı atılır. İşte Atatürk o günde köylü milletin efendisidir diye. Çünkü köylü üretiyor. Köylü üretiyor. Üreten insan köylüdür. Çoğaltan insan çobandır. Bunlar en saygın insanlardır. Üretirler. Bugün Türkiye'de köylü ne durumda? Ne yapıyor? Neyi üretiyor? Ben bunun cevabını veremem. Siz benden çok çok iyi bilirsiniz. Bunun için bu iktidarın işi bugünden itibaren Durağan'da bitmek zorundadır. Çünkü bu iktidar herkesi bitirdiği gibi köylüyü de mahvetmiştir ve yok etmiştir. En önemlisi üretimi ortadan kaldırmıştır Türkiye'de. Sinop C H P İl Kongresi'nde dikkat dedim. O gün saygıdeğer Durağanlar belki ya bu ne demek istiyor diye sohbet eden insanlar da aramızda olmuş olabilir. Çünkü Durağan'dan da gelen değerli dostlarımız vardı. Yerel yönetimlerde farklı uygulamalar yapılabilir dedim. Belediyelerin görevleri daraltılabilir dedim. Belediyenin görevleri yükseltilebilir, genişletilebilir dedim. Bölge parlamentoları oluşabilir dedim. Sinop Cumhuriyet Halk Partisi İl Kongresi'nde tekrar ediyorum, belki içinden geçen, geçirenler olmuştur. Ya bu ne diyor ya, böyle bir şey olur mu olur mu? İşte bugün yirmi dokuz Büyükşehir Kanunu ile bu dediklerimizin yüzde elli biri tık gerçekleşti.
Çok net. İl Kongresi ile bugünkü gün arasında da çok uzun da bir süre yok. Ve bunun devamı gelebilir. Türkiye Cumhuriyeti üzerinde yaşayan insanlar ne kadar ve neye izin verirlerse o kadar devamı gelir. Çok net cevap veriyorum. Bunun devamı gelebilir. Türkiye Cumhuriyeti üstünde yaşayan insanlar ne kadar izin verirlerse devamı o kadar gelebilir. İl genel meclisleri kaldırılıyor. Neden? İl özel idareleri kaldırıldığı için yirmi dokuz büyük şehirde, yirmi dokuz büyük şehirde saygıdeğer duranlar, bir matematik hesabı yapalım. İl genel meclisleri kimlerin elinde? Meclis iktidarın çoğunluğunda. Yani nasıl bir yönetim şekli var? Kendi seçilmişlerine bile güvenmiyor. Valinin koordinatörlüğünde bir oluşum sağlayacak ve o oluşumla büyük şehirleri yönetecek belediyeler haricinde. Belediyelere de çok büyük yetkiler vererek, büyükşehir belediyelerine çok büyük yetkiler verilerek yirmi dokuz il şimdilik, yirmi dokuz il şimdilik yönetilecek. bin altı yüz seksen iki köyün tüzel kişiliği ortadan kaldırılacak. Demin ismini vermiyorum, belki bana niye verdin diyebilir. Bir değerli Duranlı beyefendiyle sohbet ettim. Dedi ki bana, bizim köyümüzden şu anlıyordu, hop hop dedim. Alamazsınız dedim. Alamadılar. Şimdi bana nazire yapıyorlar. Böyle ters bakıyorlar gibi laflar etti. Tüzel kişilik bu demek. Muhtarlık bu demek. Eğer muhtarın elinden yetki alınırsa, İbrahim Bey, muhtarın elinden yetki alınırsa mahalle muhtarı olur, ne köyünü savunabilir, ne geleceğini görebilir, ne geçmişinden geleceğinden haberi olur. Bugün Türkiye'de yapılan düzenleme budur. Sistem değişikliği budur. Halbuki muhtarın yönetimindeki, seçilmiş muhtarın yönetimindeki köy tüzel kişilikleri kendi zararlarına olan her şeye dur derler. Doğru mu muhtarım? Muhtarım doğru diyor. Çünkü yaşıyor, biliyor. Dur der. Peki yirmi dokuz büyük şehirdeki muhtarların durumu nasıl olacak? Mahalle muhtarı gibi kravatı takacaklar, gidiver, geliver olacak. Türkiye böyle bir döneme girdi. bin sekiz yüz altmışlardan gelen bin sekiz yüz altmışlardan gelen yerel yönetimlerde sistem değişikliğine gidildi. Cumhurbaşkanlığının onayından sonra partimiz ne yapıyor? Sayın Gökhan Günaydın çırpınıyor ve konuyu Anayasa Mahkemesi'ne götürüyor. Çok ciddi işler yapılıyor. Bunu da kısaca belirtmiş oldum. Sadece bu mu? Değil. Bunları anlatmamız lazım. Bunlar bizim görevimiz. İl Genel Meclis Grup Başkan Vekilinin bunlar görevi. Duranların bunları bilmesi lazım. Kongreler böyle yerlerdir arkadaşlar. Bir de bu işlerin bütçeleri var. Şimdi genel bütçe vergi gelirleri tahsilatı toplamının bir nokta ellisi büyükşehir dışındaki belediyelere, yani yirmi dokuz büyükşehir harici belediyelere vergi gelirlerinin toplamının yüzde ellisi. Eskiden ne giderdi? Eskiden iki nokta seksen beşi giderdi. Neredeyse yarı yarıya kesinti var. Neredeyse yarı yarıya kesinti var. Yüzde dört nokta ellisi büyükşehirdeki ilçe belediyelerine. Eskiden ne, ne giderdi? iki nokta ellisi. Yani ilçe belediyelerine çok büyük miktarda bütçe artışı gitmiş. Büyükşehir ilçe belediyelerine. Peki bu arada ilçe belediyelerine yüzde iki nokta elli giderken dört nokta elliye çıkarılan bütçe, il özel idarelerine ise il özel idarelerine ise eskiden bir nokta on beş giderken bugünkü sistemde kanunda sıfır nokta elli, sıfır nokta beş gidecek. Yarı yarıyadan da fazla bir kesinti var. Geçen de Sinop'ta sinema günleriyle ilgili bir festival düzenlenmişti. Orada bir e, sohbet geçti. Bir yetkili dedi ki ama bu böyle gözüküyor ama bütçeler aslında aynı şekilde duracak. Hayır, Türkiye'de Türkiye'de kendisiyle dün görüştüm, tam net bir cevap veremedi. Türkiye'de insanları büyük şehire yığma, taşrayı yok etme politikası başlamıştır. Türkiye'de çok farklı çalışma başlamıştır. Bunu herkes görmek zorundadır. yirmi beş milyon tarımla yaşayan insanın yirmi milyonu tarımdan uzaklaştırılıp büyük şehirlere çekilip beş milyon tarımla uğraşmak zorunda kalan insanlar bırakılmak zorundadır. Bu da nereden çıktı? Avrupa Birliği ile yaptığımız protokolün içinde çok net olan bir maddedir saygıdeğer durağında. Biz insanız, yemek zorundayız. Tarım yoksa ülkemizi dik tutamayız, ülkemizi yaşatamayız. Sabah, öğlen, akşam yemek zorundayız. Onun için üretmek zorundayız. Tekrar bunu da hatırlattım.
Vergi gelirlerinin yüzde altısı ile ilçe belediyelerine ayrılan payın yüzde otuzu da büyükşehir belediyelerine aktarılacak. Yani pay büyükşehir belediyelerine gidecek, harici kalan belediyelere, harici kalan il genel meclislerine önümüzdeki iki bin dört seçimlerinden, iki bin on dört seçimlerinden sonra çok ciddi sıkıntılar bekliyor. Buralara aday olan insanlarımızın bütçeyi çok iyi bilmesi gerekiyor. Artı değer, katma değer yaratması gerekiyor. Bunları niye anlatıyoruz? Birazdan cevabını vereceğiz. Böyle bir ortamda Durağan İlçe Kongresi'ni yapıyoruz. Eski yöneticilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Yeni seçilecek olan yöneticilerimize de şimdiden başarılar diliyoruz. Durağan'da bugün farklı bir ortam var. Herkesin gözünün içi gülüyor. Sen bunu anlıyor musun? Ben bunu anlıyorum. Bunu anlayacak yetenek bende var. Herkesin gözünün içi gülüyor. Bunu çok net anladım. Size çok çok teşekkür ediyorum. Size bir iki sorum olacak saygıdeğer Durağanlılar. Şimdi bana söylemeniz gerekmiyor. Lütfen bunu kendiniz muhasebe yapın. Kaç senedir, kaç yıldır, hoş bulduk. Kaç yıldır, kaç senedir, kaç yıldır Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi Durağan'ı yönetmiyor? Şu anda cevap vermenize gerek yok. Söylemiştim. Kaç yıldır yönetmiyor. Lütfen bunun muhasebesini kendi kendinize bir yapın. Kaç yıldır, şimdi can alıcı soruyu soruyorum size. Yine cevap istemiyorum. Kaç yıldır Durağan Cumhuriyet Halk Partisi il encümeniniz yok? Kaç yıldır yok? Arkadaşlar bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı gidermek sizin elinizde. Bu sıkıntıyı gidermek hep beraber bizim elimizde. Artık Durağan gerek belediyesine, artık Durağan gerek encümenlerine, il genel meclis üyelerine sahip çıkmak zorundadır. Son soru şu. O gündür bugündür Durağan'da ne değişti? Biz belediyeyi bıraktığımız günde, siz benden iyisini biliyorsunuz, on iki Eylül'de bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeleri görevden alındı. Durağan Belediye Başkanı görevine devam etti. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Durağan Cumhuriyet Halk Partisi il encümeni olduğu günde Durağan ne haldeydi? Durağan bugün ne halde? Aradan kaç yıl geçti?
Yerel yönetimlerde yoksa saygıdeğer Durağanlılar genel yönetimde de olamayız. Önemli olan yerel yönetimdir. Yerel yönetimde varsa işte muhtarın dediği gibi izin vermem derse izin alamaz. Onu söylemeye çalışıyorum. Yerel yönetimlerinde bu kadar önemli olduğunu belirtmeye çalışıyorum. bin yetmiş bir yılından beri ayakta duran Durağan, Cumhuriyet döneminde saygınlığını kazanmış, kaza olmuştur. Kazayla kaza olmamıştır. Kaza gibi kaza olmuştur. Çünkü bin yetmiş birde Durağan vardı, kaza oldu. Günde de Durağan vardı. Durağanlılar bizi bilir, biz de Durağanları biliriz. Sinop'ta her türlü sıkıntılarına çare olmak üzere geçmiş yönetim şahittir ki koşturuyoruz. Gelecek yönetim şunu bilsin ki üç kişilik C H P grubu her türlü telefonunuzu talimat olarak alacaktır. Başaramadığı, çözemediği ortam olursa Sayın Başkan, sizi ben şimdiden Sayın Başkan görüyorum müsaadenizle. Size neden başaramadığımızı, niye çözemediğimizi anlatacağız. Tabii tüm Durağanlar da bunun içine dahildir. Herkes bizi arıyor, bundan sonra da arayabilir. Ben son söz, güzel, coşkulu, cıvıl cıvıl bir ortam gördüm. Bu ortamı daha da şenlendiren hanımefendilere ayrıca teşekkür ediyorum. Tüm Durağanlara da saygılarımı sunuyorum. İl Genel Meclis C H P grubu adına.